Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Tam de gördüğünüz gibi yirmi dört saat uyumamak benimle. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Ee, bu kadar. Bugün yani şu anda saat on ikinin yirmi dakika geçiyor gece. Ve yarın ee, on ikinin yirmi dakikaya kadar uyumayacağız. Bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Şu anda da saati göstereyim size. Al. Gördün mü? Bu kadar. Yarın akşama kadar, yani yarın geceye kadar. Bugün de saat on ikide uyumuşum. Yani şu ana kadar on iki saattir uyumamışım. E, ama önemli değil. Bu dakikadan sonra başlıyor. Yani biz on iki saat tam uyumayacağız. Hayır, yirmi dört saat. Yarın şu ana kadar. Ama beğenme, abone olma, yorum yapmayı unutmayın. Başlayalım videonu. Let's go. Herkese merhaba arkadaşlar. Aga bir saat geçti. Yani şu an saat biri bir buçuk falan olabilir. Ee, şu telefon şarjdaydı. Ee, şarjı az birazcık. Ee, çünkü ayrı bir kamera falan yok. Birisi var. O bilgisayara taklıyor ve böyle elimde tutup vlog çekemiyorum. Sadece telefonum var. Şöyle vlog çekme, çakmaka vlog e, kaydetmeye. Bunu da amına koyayım. E, şarjı bitiyor. E, şarjı da olsun. iki üç tane e, iş var. İş giderken e, video falan record edeceğim. E, normalde ben bu saatlerde e, sessiz olan saatler e, rekord ederim videoları. E, bu kadar. Şu anda yine kapatacağım. Telefon şarja koyacağım. yüz olduğu zaman götüreceğim ve vlog'un ee, bitireceğiz. Bu kadar. Umarım buraya kadar beğenmişsiniz. Yine de söylüyorum, like, comment, sub unutmayın. Videonun devamını izleyin. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Ee, umarım videonun burasına kadar sıkılmamışsınız. Yani kaç bir iki üç dakika falan geçmiş sanıyorum. Ee, Şöyle ki ben e, şu gördüğünüz videoları çekerken odamda böyle ışıkların hepsini kapatıp şu ledleri şuraya sokarım. Şöyle bir ışık olur. Ama o kamerada daha iyi gösteriyor. Bu kadar. Şimdi şu telefonu şuraya sokacağım bir yere dursun ve iki üç tane falan video çekeceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ee,
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Evet aga, şu anda rekor bitti. Tam otuz dakikalık bir video çektim. Ee, Bu kadar. Şu anda da sanıyorum, sanmıyorum yani. iki ne kırk beş dakika, kırk altı dakika geçmiş. Ee, bu kadar. Fazlası kalıyor. yirmi iki saat tüm kalıyor. Kalıyor, kalıyor mu? Neyse. Uzatmayalım. Videonun devamı ne olacak, ne bitecek bilmiyorum. Umarım şu videoyu beğenirsiniz. Ee, şöyle videolardan beğeniyorsanız yorumlarda yazın. Bu kadar. Videonun devamını ben çekeyim, siz de izleyin. Evet arkadaşlar. Şu ana kadar gördüğünüz gibi uyumamışım. Ve hala ayaktayım. Ve böyle gidiyor sanıyorum yirmi saat daha ben ayakta kalacağım. Normalde şu anda saat dördü, dört buçuk yani. Yani dört yirmi beş dakika geçiyor. Normalde ben bu saatlerde uyumuşumdur. Ama şu anda uyumamışım. Çünkü ee, bir challenge var. Onu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi, bildiğiniz gibi şu ana kadar da birkaç tane video record ettim. Ee, bu kadar. Ve şu anda ee, bu da saat ee, dört yirmi altı dakika. Şu da ee, hava hala siyah. Evet arkadaşlar, video edit ettim. Şu anda YouTube izliyorum burada. Ve hala saat beş on yedi dakika. Böyle bir şey olmaz.
on dokuz saat kalıyor hala. Dokunmamış kalıyor. Umarım videonun burasına kadar beğenmişsiniz. Abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bye bye. Evet arkadaşlar. Saat tam altı buçuk. Hava hala böyle açılmamış gece gibi. Ama ben hala uyumamışım. Tam altı buçuk saat geçti. Challenge'ımızdan kaç saat kaldı? on yedi saat falan, on yedi buçuk bu kadar kalmış. Ee, uykudan daha çok açım, aç. Yani şura çalışmaya başlamış ama böyle işte bir fazla işten yani birazını gördüm, yaptım. Kaç tane dedim video record ettim, birini editing yaptım, hala render alıyor. Ee, bu kadar. Başka ne yapacağım bilmiyorum ama bu vlogda ya da doğrusuyla bu challenge'de benimle birlikte olun. Saatte benim gösterdiğim gibi altı buçuk. Evet arkadaşlar. Ee, saat yedi buçuk oldu. Hmm. Bir tane daha video edit yaptım, attım. Render alsın. Ee, hava ışıklandı. Şöyle gördüğünüz gibi artık sabah oldu. Ve ben hala uyumamışım. Dün on ikiden, yani dün on ikide durmuşum, kalkmışım ayağa ve şu an saat yedi. on ikiden on ikiye on iki saat, yedi buçukta bu yandan bu yan bir yandan olur. Tam on dokuz saat falan ayaktayım. Ama biz için on ikiden başlamış, başlamışız. Challenge'imiz on iki kadar olacak. Yani akşam gece on ikiye kadar. Görelim ne olacak. Nereye kadar yapabilecek miyiz? Yapamayacak mıyız? Umarım yaparız. Like, comment, sub unutmayın. Evet arkadaşlar. Bir saat bir saat. Böyle vlog falan. Ne vlog ya? Video çekiyorum.
Hava ışıklandı. sekiz saat sekiz yirmi dakika falan geçiyor. Ee, şu anda duş almak ve kahvaltı yapmayı düşünüyorum. Ee, umarım ki iyi gelir. Ee, ama öyle çok uykum falan gelmiyor. Niye? Yani belki de birazdan gelir ama şu hava ışıklandı ve ben yatmadıysam sanmıyorum bundan sonra da yatar. Çünkü öyle bir alışkanlığım yok. Ya gece yatarım ya da yatmam. Bu kadar. Duş alayım, kahvaltı yapayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir duş aldık. Ama kahvaltı yapmadık. Niyesini bilmiyorum. Çay demledim. Çay içeceğim birazdan sonra. Ee, şöyle ki şunlar artık sanıyorum siyahlanmaya başlanmış. Niye bilmiyorum. Bu kadar. Saat dokuzu yirmi dakika. Bu kadar. Ama uykum gelmiyor. Niye böyle boş boş konuşmayı sevmem. Hiç uykum gelmiyor. Sanki mal gibi yatmışım. Bu kadar. Aga şu anda geldim. Ee, edit yaptığım videoları YouTube'a yükleyeyim diye internet kesildi. Şu anda internetim yok. O kadar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şu anda şöyle sistemin arkasında oturmuşum, mal gibi monitöre böyle bakıyorum, izliyorum. Belki e, internetim doğru düzgün çalışır. Böyle giderse yani bugün video yüklemem imkansız. Böyle ki bu çalışıyorsa. Umarım her şey hal yani doğru düzgün yerinde oturur. Şu da internetimin vezi, yani durumu bu kadar. Evet arkadaşlar, e, şu anda saat e, onu yirmi dokuz dakika, yani on buçuk. E, kahvaltı yapalım ve günümüze devam edelim. Şu da sabahın şu güzelliği.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saat tam on iki buçuk. Ee, on iki saat geçti. on iki saat kaldı. Gördüğünüz gibi de Fortnite oynuyorum. Let's go. Evet arkadaşlar, saat tam bir. Gördüğünüz gibi. Şu anda bir işim var. Dışarı çıkacağım. Ee, bu kadar olursa video çekelim. Gidip gelelim. Let's go. Şu gözlere bak, gözlere. Yo arkadaşlar. Dışarıda işimi gittim, yaptım, geldim. Şu anda saat üçü on iki dakika geçiyor. Ve <clears throat> efendime söyleyeyim, şu anda oyun oynamak istiyorum açıkçası. Oyun oynayacağım. Siz de bir time lapse göreceksiniz. Ee, videoyu bir, yani şu telefonu bir yere sokayım ve video çekeyim. Hadi.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the red.
Yo arkadaşlar. Ee, ben artık ölüyorum uykusuzluktan. Bu kadar. Yani tam beş saat falan kalmış. Ee, hayır beş saat kalmış. yedi saat kalmış. Amına koyayım ya. <laughs> Saat beş, on iki. Abi yedi saat falan kalmış hala. Ee, bitmiyor ve ben ölüyorum. Şu kadar. Ee, ne yapacağımı şaşırıyorum. YouTube'a bakıyorum. Ne bileyim Instagram falan ama bitmiyor. Zaman durmuş ve geçmiyor. Bu kadar. Videoyu beğenin. Dostlarınızla paylaşın. Abone olun. Abone olmak önemli. Abone olun. Hadi. Video bitmemiş ama. Devamını izleyin siz. İzleyin. Evet arkadaşlar. Saat altı oldu. Akşam altı. Ee, bir biraz sonra e, çıkacağım dışarı. Umarım her şey okey olur. Bir video at, e, çekerim dışarıdan size. Bu kadar. Videonun burasına kadar. Umarım sıkılmamışsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, ikisi de bir yorum yazmayı unutmayın. Hadi gidelim. Merhaba arkadaşlar. Aga ben dışarıya çıktım ama video falan öyle kaydedemedim. Sebebinde şu, fazla e, uyku olabilir çünkü artık ne konuştuğumu bile bilmiyorum. O kadar. Gözlerimi zor açık saklıyorum. Ee, şu anda saat bu. dokuz yirmi yedi dakika. Ee, üç saat kalıyor. Şu üç saat daha bitecek. Ve Görelim ne olacak. Bu kadar. Ee, konuşamıyorum artık. O kadar. Yorgunum, uykusuzum. Efendime söyleyeyim, bu kadar. Videonun devamını siz izleyin. Ben de şu günü nasıl bitireceğime plan yapayım. Hadi görüşürüz.
Dışında e, bugün yemeğimizi yapacağız. En güzel şekilde size sunacağız. Hani buradan olmadı düşüncesini aklıma getirmek istemem ama olmadı bir sonraki oyun yaratıcılık şansımız var. Yaratıcılıkta da diğer arkadaşlardan en azından bir kişiden iyi olacağımız için yüzdesi olarak oradan da kurtulmamız kolay. Hiç olmadı. Pota var. Potanın da ayrı bir serüveni, ayrı bir heyecanı var şey. Her hafta olduğu gibi bu hafta da yemeğimizi yapıp güzel bir oyun sizi bekliyor ki hafta başı daha güzel olacak. Çünkü artık son on iki olacağız. Yani artık final haftasının son dört haftası gelmiş oluyor. Kapımıza dayanmış oluyor. İşte daha heyecanlı bir yarış bizi bekliyor ve sizleri bekliyor. En iyi yaptığım şeyi yapacağım. Sizlere güzel bir yemek yapıp buradan çıkacağım. Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Senenin başından beri konuştuğumuz kırılma noktaları var. Bunlardan bir tanesi on iki.
on iki, sekiz, dört. Hani gerçekten matematik.
Bugün bu yemeği yaparsan on ikiye kalma şansın var.
Evet.
Yani senle ilk kırılma noktasına ilk adım atman arasında sadece bir yemek var. Bu seni heyecanlandırıyor.
Ya bir daha tabii ki heyecanlandırıyor. Çünkü yani daha önceden de burada oynamış olduğumuz bu oyunların tekrar aynısını yaşamak ve e, aynı heyecanı bildiğin yoldan ilerlediğinde çok daha keyif alıyorsun o yolda yürürken. Çünkü bir de bu sefer arkadaşların da biliyor bu yolu, daha heyecanlı oluyor. Aslında tatlı rekabet burada o zaman doğuyor. Herkes biraz daha keyif almaya bakarsa çok daha keyifli vakit geçiririz. Çok daha böyle seyir kalitesi yüksek vakit geçiririz. Yemeklerimizin üzerinden konuşuruz. O yüzden onun heyecanı var açıkçası. O son sekize yaklaşmanın, insanların o içinde psikolojiye girip yani ister istemeden bazı tatlı hataları bile olabilecek şeyler bunlar yemek yaparken. O heyecanlandırıyor.
Yok arkadaşlar. Şu an saat üç dakika kalıyor on ikiye ve bizim challenge'imiz üç dakika sonra bitiyor. Çünkü dün gece on ikide başladı ve bugün on ikide bitecek. Ama aslında otuz altı saat oluyor. Çünkü on iki saat rekor değildi. Ee, ben yirmi dört saat zaman tuttum. Ama aslında otuz altı saatte şu anda ayaktayım ve uyumamışım. Bu kadar. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Ee, Bir de e, elli sekiz dakika. E, hala da uyumayacağım ama challenge burada bitiyor. Yani iki dakika sonra bitiyor. Ve böyle videolardan hoşlanıyorsanız like, comment, sub unutmayın. Saat kaçta uyuyacağımdan da bir video çekerim umarım. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, telefonumun şarjı bitti. Hafızası doldu. Artık çekmiyordu. Geldim onları şu bilgisayara atayım diye böyle gidip geliyordum uykuyla. Ee, böyle ayık kalmak arasında bir savaş yaparken saat e, iki oldu. bire elli yedi dakika. Şu amına koyayım telefonun hafızası doldu. altı Plus yani on altı gigabayt. <laughs> Amına koyayım. Yani zaten on iki gibi on üç gibi şu O S D tutmuş. iki üç gig de vardı, o da şu videolar tutmuştu. Onlar dedim atayım bu bilgisayara. Saat böyle geldi geçti. Neyse. Saat iki oldu. Ee, bizim challenge'imiz bitti. Bu kadar. Ee, bunlar yandırmak da yani zaten niyetim yoktu ama telefonuna çekemeyince dedim challenge bitsin. Bu arada da çok özür dilerim. Şu anda bilgisayarda bakıyordum. Telefonla çektiğim videolar öyle güzel ee, şey yok. Hmm. Ne derler? Kalitesi çok öyle güzel değil. Hep noise böyle var. Ama neyse, elimizden gelen bu kadar şu anda. Çok uzatmayalım. Bir uyuyayım. yirmi dört saat değil de otuz altı saattir ben şu anda ayaktayım. Challenge e, gece on ikide, dün gece on ikiden başlıyor ama ben nahar ikide e, ayıkım. Yani ayaktayım. Bu, bu kadar. Ne dediğimi bilmiyorum. Umarım beğenirsin şu videonu. Ee, gidip uyuyalım. Hadi bay bay. Görüşürüz.